Cumhuriyet'in neden yirmi dokuz Ekim'de ilan edildiğini biliyor muydunuz? Bu seçimin ardında çok derin ve milli bir anlam yatmaktadır. Cumhuriyet'in ilanından iki yıl sonra, yani Ekim bin dokuz yüz yirmi beşte Fahrettin Altay Paşa Çankaya Köşkü'nde Atatürk'ün misafiri olur. Aklında bir soru vardır, onu sürekli düşündüren bir sorudur bu. Mustafa Kemal, Atatürk neden Cumhuriyeti yirmi dokuz Ekim'de ilan etmiştir? yirmi yedi Ekim'de olabilirdi, bir Kasım'da. Çankaya Köşkü'nde yemek sonrası Atatürk'ün yanına yaklaşır ve bu sorusunu sorar. Atatürk derin bir nefes alarak şöyle der.
Mütarekenin ilk günlerini hatırlarsın. Saray ve o dönemin hükümeti tüm teslimiyetleri kabul etmiş, adeta iradelerini İtilaf devletlerinin eline bırakmışlardı. Saray kendi esaretinden hoşnuttu. Ancak ben bu millete olan borcum gereği bunu kabul edemezdim. Bu milletin onurunu korumak ve onu yeniden şahlandırmak benim görevimdi.
Atatürk burada duraksar, uzaklara bakar ve o yılların yükünü omuzlarında hissettiğini belli edercesine devam eder.
Mütareke otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalanmıştı. O günden itibaren vatanımız dört bir yanından parçalanmış, istilaya uğramıştı. Mondros'un üzerine dört yıl geçti. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide İzmir'e girerek esareti kırdık. Bir yıl sonra yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyeti ilan ettik. İşte dört yıllık mücadelemiz mazlum milletin intikamıdır. Türk milleti kendisine dayatılan esareti kendi hakkı olan onuruyla yendi.
Atatürk, milli mücadelenin bir halkın onur savaşına nasıl dönüştüğünü tüm berraklığıyla anlatır. Fahrettin Altay, Mustafa Kemal'in neden otuz Ekim değil de yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyeti ilan ettiğini bu derin sözlerle anlamaya başlar. Ancak aklındaki soruyu yinelemeden edemez. Paşam, neden bundan hiç bahsetmediniz? Böyle önemli bir gerekçeyi paylaşmaktan neden kaçındınız? Atatürk bir an suskunlaşır, gözlerinde o yılların acısı ve bir milletin yeniden doğuşunun gururu vardır.
Övünmek olur Altay. Bu başarı benim değil, bu ideale inananların, bu milleti sırtlayanların, cephede kanlarını dökenlerin hakkıdır.
Bu anlamlı tarih seçimi, Atatürk'ün dört yıl üç yüz altmış dört gün boyunca bu milletin çektiği acıları sona erdirme kararlılığının bir yansımasıdır. Türk milletinin dört yıl süren esareti sona erdirme arzusu, otuz Ekim tarihinin bir gün öncesine taşınarak esaretin altında geçen beş yıllık bir dönemin inkar edilmesi anlamına gelmiştir.
Türk milleti tarihe boyun eğmemiştir. Kendisine çizilen sınırları bir bir yıkarak bağımsızlığını kazandığı günün hakkını vermiştir. Atatürk bu kararını çok net bir ifadeyle açıklığa kavuşturur.
Deyiniz ki bu tarihten silinmek istenen bir milletin öcüdür.
İşte o gün esaret zincirlerini kıran bir milletin cumhuriyetle taçlanma günüdür. Türk milleti tarihine sahip çıkan ve kendi kaderini çizen bir millettir. Atatürk bunu tüm dünyaya ilan edercesine "Ben otuz Ekim'i tanımıyorum, siz yirmi dokuz Ekim'i tanıyacaksınız" diyerek mazlum bir milletin yeniden doğuşunu simgelemiştir.